Kimyasal hesaplamalar problem tiplerinde zorlananlara kritik ipuçları. Reaksiyon denklemi verilmemişse yaz, denkleştir. En önemli şey denkleştirirken kullandığın katsayılar. Sorudaki bütün rakamları mole çevir. Denklem katsayıları yardımıyla doğru orantı kurarak verilen maddenin molünden sorulan maddenin molünü bul. Tam verimle gerçekleşen artan madde problemlerinde girenlerin en az biri bitmesi gerektiği için girenlerden birincisi bitseydi ikincisi ne olurdu, ikincisi bitseydi birincisi ne olurdu deneyerek artan maddeyi ve sınırlayıcı maddeyi bul. Mol kütlesi soruluyorsa soruda o maddenin kütlesi ve molü bir şekilde vardır. Onu bul çıkar, N eşittir M bölü M A'dan M A'yı bul. Bileşiğin formülü soruluyorsa formüldeki her bir elementin ayrı ayrı mollerini bul ve bu molleri en küçük tam sayıya çevir. Verim sorularında ürünlerden git, tam verimli olsaydı ürün ne olurdu onunla orantıla. Karışım sorularında iki tane denklem kur, çöz. Kanalıma abone olun. Normal koşullarda bir mol su yirmi iki nokta dört litredir ve fiziksel hali gazdır. Kusura bakma da ay gazdır. Hemen gaza gelmeyin. Normal koşullar diyor, yani sıcaklık sıfır derece. sıfır derece sıcaklıkta su ya katıdır ya sıvıdır. Gaz olmadığı için bir molünün hacmi yirmi iki nokta dört litre değildir. Abone oluverin gari kanalıma.